Galatasaray'a İspanyol çilingir. Cimbom'da transfer çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Savunmaya gömülen takımların kilidini çabucak açmak için takıma bir çilingir daha isteyen Okan Buruk, alınacak oyuncunun 10 numaranın gerektirdiği tüm özelliklere sahip olmasını istiyor. La Liga ekibi Sevilla'ya Suso için sezon başında da teklif yapan Galatasaray, İspanyol futbolcu için kırmızı beyazlılara yeni bir teklifte bulundu. Piyasa değeri 7 milyon euro olan 29 yaşındaki Suso için Sevilla'ya 3 milyon euroluk teklifin iletildiği öğrenildi. Suso'nun 2018 yılı Aralık ayındaki piyasa değeri ise 50 milyon euroydu. 5 kez İspanya milli takım formasını da terleten Suso daha önce Liverpool, Almeria, Genoa ve Milan'da da forma giydi. Galatasaray bombayı patlattı. Bir süredir ismi sık sık Türk takımlarıyla anılan Talisca sezon sonunda Süper Lig'e geri dönmeye hazırlanıyor. Suudi Arabistan ekiplerinden El Nasır forması giyen Anderson Talisca'nın yaz aylarında Türkiye'ye gelme ihtimalinin güçlü olduğu iddia edildi. Arap ekibiyle sözleşmesi 2024 yılının Haziran ayında bitecek olan Talisca'nın uygun bir bedelle bonservisini eline alması bekleniyor. Cristiano Ronaldo transferi sonrası sezon sonuna kadar takımda kalmayı kabul eden 29 yaşındaki yıldızın yeniden Avrupa'da futbol oynamak istediği öğrenildi. Brezilya'da ise daha önce Beşiktaş ile Süper Lig'de şampiyonluk yaşayan Sambacı'nın bu kez Galatasaray'a gidebileceği konuşuluyor. El Nasır'ın en golcü isimlerinden biri olan Talisca, oynadığı futbolla Avrupa ekiplerinin dikkatini çekti. Brezilya basınında aradığı futbol ateşini sarı kırmızılarda yeniden yakalamak isteyen Talisca ile Galatasaray'ın 3 yıllık sözleşme için prensipte anlaştığı da aktarıldı.
İşte Galatasaray'la ilk kez lig şampiyonluğu sevinci yaşayan yıldızlar. Galatasaray Cumhuriyet'in 100. yılında başkent Ankara'da 23. şampiyonluğuna uzandı. Sarı Kırmızılıların yıldızlarla dolu kadrosunda bu sevinci ilk kez yaşayan isimler de vardı. İşte o yıldızlar. Dries Mertens, büyük umutlarla kadroya katılan Belçikalı süperstar, 9 yıl formasını giydiği Napoli ile birlikte hiç şampiyonluk yaşayamamıştı. Yıldız oyuncunun ilk zaferi 36 yaşında Galatasaray formasıyla nasip oldu. Juan Mata, performansıyla bir türlü göze giremeyen İspanyol yıldız Dünya Kupası ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu dahi yaşadı. Kariyerinde Chelsea ve Manchester United gibi devlerde forma giyen 34 yaşındaki futbolcu ilk lig zaferini Galatasaray'da aldı.
Milot Rashica. İlk transfer olduğunda kapalı kutu olarak görülen Kosovalı futbolcu performansıyla Nicolo Zaniolo gibi süperstara forma göstermedi. Norwich City'den bonservisinin alınması hedeflenen tecrübeli oyuncu kutlamaya ülkesinin bayrağıyla çıktı. Victor Nelsson, Marcao ile yakaladığı uyum sonrasında Brezilyalı stoperin gölgesinde kalan Danimarkalı oyuncu Abdülkerim Bardakçı ile de harika bir tandem yakaladı. Sezon başından bu yana istikrarlı bir performans sergileyen başarılı oyuncu da ilk zaferini yaşadı. Avrupa devlerine transfer için özgeçmişini de güncelledi. Abdülkerim Bardakçı. Konyaspor'dan sarı kırmızılı renklere bağlanan Abdülkerim Galatasaray taraftarına Marcao'yu unutturdu. Savunmada verdiği güven, duran toplar kazanıldığında ceza alanındaki etkinliği ve attığı gollerde kritik zamanlarda sahneye çıkması şampiyonluğun en önemli mimarlarından birisi olmasına sebep oldu. Leo Dubois. Lyon'un kaptanı olarak kadroya katılan Fransız futbolcu büyük umutlarla gelse de Boey'in olağanüstü performansı sonrasında arka planda kaldı. Ancak görev verildiği zaman layıkıyla yerine getiren tecrübeli isim de ilk kez şampiyonluk coşkusunu yaşadı. Nicolo Zaniolo. Devre arasında 15 milyon euroluk bonservisle büyük sükse yaratarak Galatasaray'a imza atan İtalyan oyuncunun adı şimdiden Milan ve Inter gibi devlerle anılıyor. Henüz Cimbom'da potansiyeline ulaşamasa da yıldız oyuncu İtalya milli takımından da davet aldı. Roma'da yaşadığı kötü dönemin ardından Zaniolo da şampiyonlukla kendine geldi. 2022-23 sezonunda şampiyonluk ipini göğüsleyen Galatasaray'ımızda ilk kez lig şampiyonluğu kazanan diğer oyuncularsa Sam Adekugbe, Emin Bayram, Matias Ross, Yusuf Demir, Berkan Kutlu, Barış Alper Yılmaz, Okan Koçuk, Kaan Ayhan ve Kazımcan Karataş. Okan Buruk rekorları alt üst etti. Galatasaray Ankara Gücü'nü mağlup ederek Süper Lig'de 23. şampiyonluğunu elde ederken bu başarıda en büyük pay sahiplerinden birisi de Okan Buruk oldu. Mauro Icardi, Lucas Torreira, Sergio Oliveira ve Mertens gibi isimlerin transfer edildiği sezonda Sarı Kırmızılı takımın başına geçen Okan Buruk, yıldız isimlerden maksimum verim alarak Galatasaray'ı şampiyonluğa ulaştırdı. Süper Lig'deki ilk şampiyonluğunu Medipol Başakşehir'in başında 2019-2020 sezonunda yaşayan genç teknik adam, ikinci şampiyonluğunu ise efsanesi olduğu Galatasaray'da yaşadı. Manisa ekibi Akhisar'la da Türkiye Kupası sevinci yaşayan Buruk, kariyerindeki 3. kupayı Sarı Kırmızılı kulüple kazandı. Başarılı çalıştırıcı futbolcu olarak Galatasaray'da ilk şampiyonluğunu 30 sene önce yine 1-30 Mayıs günü Ankara Gücü deplasmanında yaşamıştı. O maçta ayağı kırık olduğu için kadroda olmayan Okan Buruk bu kez Sarı Kırmızılı ekibin teknik direktörü olarak Ankara'da şampiyonluğa ulaştı. Sarı Kırmızılılar 92-93 sezonunun son maçında da Ankara Gücü'nü 8-0 mağlup ederek mutlu sona ulaşmıştı.
Ayrıca Okan Buruk, Süper Lig'in kurulduğu 1959'dan bu yana Galatasaray'ın başında çıktığı resmi maçlarda 2.39'da en yüksek puan ortalaması yakalayan teknik direktör oldu. Süper Lig'de Galatasaray'ın başında çıktığı 33 maçta 25 galibiyet, 4 beraberlik ve 4 yenilgiyle 79 puan toplayan 49 yaşındaki teknik adam, Sarı Kırmızılı takımın başında en yüksek puan ortalamasına ulaşan hoca unvanının sahibi oldu. Okan Buruk'u 1960 yılının ilk 6 ayında çıktığı 19 maçta 14 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyetle 45 puan toplayıp 2.37 ortalamaya ulaşan Coşkun Özar'ı takip etti. Galatasaray Okan Buruk yönetiminde Spor Toto Süper Lig'de 14 maç üst üste kazanarak ayrı bir rekorun da sahibi oldu. Beşiktaş'ın 63 yıllık rekorunu kıran Galatasaray, Alanyaspor'la 2-2 berabere kaldığı maçın ardından tam 14 maçta puan kaybetmedi. Icardi 20 golü aştı, Ümit Özat saçını boyattı. Fenerbahçe'nin unutulmaz futbolcularından olan teknik direktör Ümit Özat, sezon başında Galatasaray'ın o dönem yeni transfer ettiği Arjantinli yıldız Icardi ile ilgili çok konuşulacak bir iddiada bulunmuş ve söz vermişti. Ümit Özat o dönem Arjantinli golcüyle alakalı "Mauro Icardi 20 gol atsın, Allah çarpsın saçımı sarı kırmızıya boyarım" demişti. Galatasaray'ın şampiyonluğunu ilan ettiği Ankaragücü maçında Mauro Icardi 2 gol daha atarak gol sayısını 21'e çıkardı ve Ümit Özat'ın bu sözleri tekrar gündeme oturdu. 25 Mayıs'ta Allah'ın varsa bir gol daha atmazsın paylaşımını yapan Ümit Özat, Icardi'nin 20 golü aşmasının ardından bir paylaşım daha yaparak "Söz önemlidir" ifadeleriyle saçlarını boyatacağının sinyalini vermişti. Ümit Özat sosyal medyadan yaptığı yayınla saçını kırmızıya boyattı ve sözünde durdu.